Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir Tofaş Doğan S L X modu göstereceğim bu videoda size. Ben e, video öncesinde şöyle birkaç dakika test ettim. Gerçekten e, yola yapışıyor. Kullanması gayet rahat ve keyifli bir mod. Ben e, dün akşam modla ilgili bir paylaşım yapmıştım. Modla ilgili size kısaca bilgi vereyim. Yani Tofaş Kuş serisi biliyorsunuz seksenli doksanlı yılların Türkiye şartlarının arabasıydı. Hala da seveni gerçekten çok fazla. Araç özelliklerine gelecek olursak yüksek kaliteli model ve dokular, aktif cam animasyonu ve diğer animasyonlar, üç farklı tekerlek seçeneği, gerçekçi ışık maskeleri, iki farklı plaka, üç farklı renkli logo, iki farklı motor sesi, ortam aydınlatması sıfır tuşuyla çalışır demiş. Onu da birazdan test edeceğiz. Bu güzel modun yapımcısı Berkay Pekesen ve Mehmet Ali Bayat diye geçiyor. Yapanın eline koluna sağlık. Videonun açıklama kısmına blogumun linkini vereceğim. Yani bu sayfanın linkini vereceğim. Şuradaki linke tıkladığınız zaman kaynak sayfaya ulaşabilir, modu indirebilirsiniz. Mutlaka modu indirmenizi tavsiye ederim canlar. Şimdiye kadar kullandığım en iyi Tofaş modlarından bir tanesi diyebilirim. Şimdi kaynak sayfada modu indirdiğiniz zaman abi şu bloğumuzu kapatalım. Şu modu indireceksiniz. Bunu kopyalıyorsunuz. Daha sonrasında belgeler, işte Euro Truck Simulator iki oyun dizinini açın. İlk defa bu işlemi yapacaksanız mod klasörünüzü oluşturmanız lazım. Mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Yani mod klasörünüz varsa direkt klasörü açıp bu modu buraya yapıştırıyorsunuz. Ben zaten tekrar etmeyeceğim. Ekranda da görüyorsunuz benim modum aktif. Klasörü attıktan sonra oyununuzu açıyorsunuz abi. Gelelim şimdi giriş ekranına. Şurada modlar var. Modlara tıklıyorsunuz. Hemen şurada bakın arkadaşlar. Mouse'un sol tuşuyla tık tık yapıyorsunuz. Sağ tarafa atıyorsunuz. Daha sonra değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz. Çıkalım abi. Çıktık. Yalnız işiniz bitmiyor. Hemen kariyere devam et deyip oyunun içerisine bir giriş yapmamız gerekiyor. Oyun içerisinde de modunuzu aktif etmeniz gerekiyor. Yani sadece mod klasörüne atmanız ve oyun içerisinde mod yöneticisinden aktif etmeniz yetmiyor. Bir de aracı oyun parasıyla birazdan göstereceğim, satın almanız gerekiyor.
Hizmetlere geliyorsunuz. Çekici galerileri diyorsunuz. Buradan mod bayine erişin deyin. Modunuzu seçin. Seçtikten sonra oyun parası ne kadarmış? elli bin euro. Oyun parasıyla modunuzu satın alıp müsait bir garajınıza gönderiyorsunuz. Boş bir garajı seçip tamam diyorsunuz. Tekrar gelin geri escape'le. Bu sefer çekici yöneticisi deyip satın aldığınız mod en altta olur. Modunuzu seçip sür diyorsunuz ve artık aracı kullanmaya hazırsınız. Şimdi arkadaşlar ben bir sür diyeyim. Şöyle bir servise bir gidelim. Servise ne ekleyebiliyoruz? Ona bir bakalım. Akabinde güzel bir test sürüşü yapalım. Modumuz çıplak hali bu şekilde. Çalıştıralım servise gitmeden önce. Dörtler yanıyor mu? Canavar. Işıklarımız canavar. Ön tarafı biraz basık bir şekilde geliyor. Şöyle içeri geçtiğimizde ön koltukta biraz yatık. Camlarımız açılıyor. Gayet güzel. Şimdi bir servise bir gidelim. Bakalım neler ekleyebiliyoruz. Dikiz aynamız çalışıyor. Ona bir bakalım abi. Çekici yapılandırıcısı diyelim. Şöyle hızlı hızlı hemen. Tabi bunlarda yapabileceğimiz bir şey yok. üç çeşit motor seçeneği var. Seçili olan hepsi de seksen üç beygir. Ama ben motoru değiştirmeyeceğim. Olduğu gibi kalacak. beş vites zaten Tofaş serisi. Boya klasik boyalardan atabilirsiniz. Şöyle mesela kırmızı yapabiliriz. Siz farklı bir renk seçebilirsiniz. Şuna tıkladığımızda böyle bir tampon ekliyor ama ben bunu kullanmayacağım. Hoşuma gitmedi. Şunlar neymiş? Yani plaka. Ankara plakası olsun. Şurada bir isminizi yazabiliyorsunuz muavin kısmına. Şu neymiş abi? Lastik seçenekleriniz var. Jant seçenekleriniz var. Ama sanırım şu daha iyi. Bu daha çok hoşuma gitti benim. Hemen şurayı da hızlıca değiştirelim. Şu muydu? Buydu galiba. Evet. Sanırım başka yapabileceğimiz bir şey yok. İçeri geçtiğimizde Tofaş'ın klasik direksiyonu. Şuraya bir şey koyabiliyor muyuz? Hayır. İçeri başka bir şey ekleyemiyoruz. Şunlar zaten az önce de gösterdim. Muavin plakaları. Hemen siparişi onayla diyelim. Şöyle aracımızı bir bakalım. Çok tatlı değil mi? Çalıştır. Işıkları yakalım.
İçeri geçelim abi. Camlarımız açılıyor. Az önce göstermiştik. Tekrar açalım. Şöyle klasik bildiğimiz Tofaş. O tuşuna bastığımızda iç aydınlatmalar mı yanıyordu? Hmm, bir saniye. O tuşuna bastığımızda ha, bak ön tarafı ben de o şekilde ayarlıymış. Ön tarafı kaldırabiliyorsunuz. Biraz daha. Ben çok böyle ön tarafı basık araçları pek sevmiyorum. Bence böyle gayet hoş oldu. Geçelim şimdi içeri. Şu anda biz neredeyiz abi? Hmm, Almanya'dayız. Tamam mı? Şöyle biraz bir yolculuk yapalım. Gezelim. Birkaç dakika modumuzun keyfini bir sürelim. Yani ben şu anda mouse'la oynuyorum. Buna rağmen arkadaşlar yola müthiş yapışıyor. Yani önceki kullandığım e, Tofaşlara hiç benzemiyor. Gerçekten büyük bir keyif. Böyle vırt diye elinizden kayıp gitmiyor yani. Evet. Çok rahat kullanabiliyorsunuz. Ki bunu bir de direksiyonla oynadığınızı düşünün. Gayet hoş, güzel bir mod. Yapanın tekrar eline koluna sağlık abi. Şuradan dönelim bakalım. Klasik Tofaş'ın kornası. Modu kullanması, kurması gayet basit. Ama yine aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım ama özellikle acemi olanlar lütfen videoyu tam bir şekilde izlesin. Sonra bir yerde takılmasın. Dikiz aynası da gayet güzel çalışıyor. Dediğim gibi seksenli doksanlı yılların Türkiye şartlarının arabasıydı. Hala da ülkemizde gerçekten seveni çok fazla. Aslında her ne kadar Türk aracı gözüyle baksak da İtalyan lisansıyla üretildi. Fiat lisansıyla. Ee, ama tabii isimler Türk olduğu için biz biraz daha Tofaş'ı kendi aracımız gibi benimsedik. Tabii sadece Fiat değil, Türkiye'de Koç'un da ortak girişimiyle seksenli doksanlı yıllarda Tofaş piyasaya çıktı.
Tabi o zamanlar şimdiki gibi öyle çok fazla bir marka yoktu Türkiye'de. Onun da etkisiyle gerçekten zamanında çok sattı. Abo, yüz yirmi beşi bulduk. Müthiş yapışıyor yola ya gerçekten. Şimdiye kadar kullandığım en iyi Tofaş diyebilirim çocuklar. Şu anda yüz elliye geçtik. yüz altmışı bulduk. Ay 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 ay. <laughs> Vallahi ucuz atlattık ha. Kaç da yoran kaç. Acemiyoruz kaç. Yani şu anda mouse'la oynamama rağmen müthiş kontrol edebiliyorum aracı. Şunları bir makas atayım la. Şunları bir makas atayım dur. Bu aradan sığamayacağız. Sığamayacağız. En son yüz altmışı bulduyduk sanırım. Tekrar yüz altmışı bulduk. yüz altmışı geçtik. yüz yetmiş. yüz seksen. yüz doksan. Ve iki yüz. iki yüz beş. iki yüz on. <laughs> Gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel. Evet. Şöyle bir de drift atalım. Heh. Evet arkadaşlar. Mod hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka bu mod arşivinizde olsun. Yeni bir videoda, yeni güzel bir modda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.